Türkiye'de altı yüz bin aile Alzheimer'la mücadele ediyor. altmış beş yaş üzerinde risk katlanarak artıyor. Tedavide kullanılan iki ilaç var ancak ikisi de semptomları hafifletmeye yönelik efendim. İlk kez hastalığı önlemek için bir ilaç Amerikan İlaç Dairesi'nden onay aldı. Hızlı onay verilen ilacın faz dört çalışmaları ise devam edecek. İşte yeni Alzheimer ilacıyla ilgili uzman görüşleri.
İlacın önemi büyük çünkü yaklaşık on sekiz yıldır e, Alzheimer'da onaylanan hiçbir ilaç yoktu.
Bu direkt burada oluşan ve biriken amiloid plakları üzerine çalışan bir e, ilaç olarak piyasaya çıktı.
Alzheimer'da yeni bir ilaç F D A onayı aldı. Üstelik de hastalığı durdurmak değil, tedavi etmeye yönelik bir ilaç. altmış beş yaşından sonra her altı kadından birinde görülüyor. Bu oran erkeklerde ise on birde bir.
Apayrı bir kulvarda çok etkin bir ilaç olması bana çok büyük bir ümit ışığı veriyor.
İlacın önemi büyük çünkü yaklaşık on sekiz yıldır e, Alzheimer'da onaylanan hiçbir ilaç yoktu. Çok sayıda çalışma var. Ama faz üçte hepsi çöküyordu.
Amerikan biyoteknoloji şirketi Biogen tarafından geliştirilen ilaç hastalığın erken evresinde işe yarıyor.
Alzheimer'da e, beyinde plaklar ve yumaklar oluşuyor. Yani hücre içinde. Bu ilacın özelliği de şu, o plakları yok ediyor.
Alzheimer'ın temelindeki patoloji e, amiloid plaklar oluşuyor. Aynı e, çaydanlıktaki e, kireç birikmesi gibi. İlk defa bu birikintilere karşı bir ilaç olarak ortaya çıktı bu.
Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi'ne göre bu ilaç hastalığın altında yatan nedenleri tedavi etmesi muhtemel tek ilaç.
Bu mini mental testte yüzde on beş bir iyileşme, aktivite testlerinde de yüzde kırk beşlik bir iyileşme, Alzheimer'ın giriş başlama, başlangıç safhasında da yine yüzde kırklık bir düzelme saptamışlar.
Bir yıllık tedavi için belirlenen ücret elli altı bin dolar, yani yaklaşık dört yüz seksen dört bin Türk lirası.
Ülkemize gelmesi belki birkaç yılı bulabilir e, bu resmi prosedürler nedeniyle.